Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine kolektife niyet ederek bir açılımla karşınızdayım ve diyorum ki aklımdaki kişi diyebilirsiniz, kalbimdeki kişi diyebilirsiniz. Bir sonraki adımı atacak mı yoksa kendisini geriye mi çekecek? Kartlarımıza bir soralım. Niyetlerinizi siz kendinize göre lütfen alın. Bir sonraki adım atacak mı yoksa kendisini geriye mi çekecek diye sorduğumuzda pişmanlıklar. Evet, şu anda bir bekleme enerjisine girmiş ama size bir sonraki adımı atıyor gözüküyor kartlarımızda. Yani bundan sonraki gelecek adım da biraz ciddiyetli de gelebilir. Şöyle kartlarımı da biraz göstermek istiyorum size. Gelen kartların enerjisini de alın üzerinize diye. Evet, bir sonraki adımı atacak. Ama şu anda biraz yorgun mu düşmüş, fazla mı düşünceli bilemiyorum. Kendi birazcık bekleme enerjisini almış. Evet sevgili dostlar, tekrar görüşmek üzere diyorum.